Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Çağatay Güç, yayımlandığı yeni yıl mesajıyla İzmirlilerin ve tüm yurttaşların 2026 yılını kutladı. Mesajında 2026 yılına dair umut ve siyasi hedeflerini dile getirerek, 2026 Türkiye'nin ve halkımızın iktidarının yılı olacak dedi. 2025 yılının toplumsal açıdan zorluklarla geçtiğini ifade eden Güç, buna rağmen yeni yıla büyük bir umutla girdiklerini vurguladı. CHP olarak hedeflerinin yurttaşların kaygı duymadan, refah ve huzur içinde yaşayacağı bir Türkiye olduğunu belirtti. Yeni yıl, yeni iktidar demek. Yeni yıl mesajında Türkiye'nin uzun süredir yaşadığı sorunlara dikkat çeken Çağatay Güç, ülkemize 23 yıldır yaşatılan tüm olumsuzlukların son bulduğu, insanların yüzünün yeniden güldüğü bir döneme giriyoruz. Yeni yıl, yeni iktidar demek. Bu iktidar halkın iktidarı olacak, ifadelerini kullandı. 2026 halkın yılı olacak. 2026 yılının huzurun ve umudun yılı olacağına inandığını söyleyen Güç, milletçe derdimiz çok ama bu ülkenin çözülemeyecek hiçbir sorunu yok. Türkiye Cumhuriyeti çok büyük ve zengin bir ülke. Halkımız bunun rahatlığı içinde olsun istiyoruz, dedi. CHP'nin bu sorunların çözümü için kararlı olduğunu vurgulayarak, yeni yılda erken seçim beklentisini de dile getirdi. Adalette yeniden tanışacağımız bir yıl olsun. Yeni yıl temennilerinde adalet vurgusu öne çıkan Çağatay Güç, 2026 yılının haksızlığa uğrayanların adalette buluştuğu bir yıl olmasını istediklerini söyledi. Özgürlük, hukuk ve demokrasi çağrısını yineleyerek, ülkeye hizmet ederken tutuklanan herkesin özgürlüğüne kavuşması temennisinde bulundu. İzmir ve Türkiye için çalışmaya devam edeceğiz. CHP örgütleri ve yerel yönetimleriyle birlikte çalışmayı sürdüreceklerini belirten Güç, 2026 yılında da tüm gücümüz ve mesaimizle İzmir'imiz ve Türkiye'miz için çalışmaya kararlıyız, dedi. Çağatay Güç, mesajının sonunda başta İzmirliler olmak üzere tüm yurttaşların yeni yılını kutlayarak, 2026'nın sağlık, huzur ve bolluk getirmesini diledi.